Olayın yaşandığı yer Rize. Olayın yaşandığı yıl 2012. Hikaye başlıyor. Aslında ben Antalya'da yaşıyorum. Yazları memlekete gidiyoruz, Rize'ye. Rize'nin Çamlıhemşin köyünde olayın geçtiği yer Cinopa. Bir yaz ayıydı. Ben ve iki kuzenim Serkan ve Hakan Rize'ye gittik. Oturduğumuz mevki Amazon ormanları gibi. Işıklandırma yok. Köy merkezinin en tepesinde ve civarında iki yerleşke daha var. Bizim bina 3 katlı. Bina yapıldığı andan itibaren bir takım paranormal olaylar yaşanmış. Ben bizim yaşadığımız olayı anlatayım. Annem, ben ve iki kuzenim evdeydik. Annem saat 10 civarı uyudu. Kuzenler de saat 12 gibi. Ben genelde 2 civarı uyurum. Herkes uyudu ve televizyon izliyordum. Saat 12.30 civarları bir ses işittim. Hani yere bir şey devrilir ya, o şekilde. Umursamadım pek, faredir diye. 12.40 civarı falan, yaklaşık 10 dakika sonra evin salonundan yürüme sesleri gelmeye başladı. Tahta döşeme olduğu için net bir şekilde duyabiliyordum. Ben de kuzenlerden biri beni korkutuyor galiba deyip iplemedim. Sonrasında kilerimizden çok yüksek seste bir gürültü koptu. Sanki her şey tuzla buz olmuş gibi bir ses. Korkudan içeriye kuzenlerin yanına koştum. Evdekiler niye duymadı düşüncesi oluşmasın. Ev çok büyük ve kilerle diğerlerinin yattıkları odalar oldukça uzak. Hakan, Serkan ve annem odalarında uyuyorlar. Korkudan rengim attı. Odama gidip yatağıma yattım. Battaniyeyi çektim üstüme. İnanın nefes dahi alamayacak şekilde ve kulaklarımı kapattım ses duymamak için ve uyudum. Sabah uyandığım gibi kilere gittim. Size yemin ederim, gecesinde yerle bir olduğunu duyduğum kilerde en ufak bir kırılma, dökülme yoktu. Kahvaltıya oturduk. Hakan ve Serkan'a bakarak, "Oğlum ne adi adamlarsınız, gece gece beni korkutmaya çalışıyorsunuz" dedim. Hakan ve Serkan yeminler ediyordu biz bir şey yapmadık diye. Hakan, aynı sesleri ben de duydum fakat sensin diye umursamadım dedi. Koridorda birisi ileri geri yürüyordu. Ayak sesleri geliyordu. Ben de aldırmadım, uyudum.
Dedi. Aynı gün ikimiz de aynı sesleri duyuyorduk. Çok korkuyorduk. Annemin başına da geliyordu bazen tuhaf olaylar. O pek anlatmaz böyle olayları, biz korkmayalım diye. İnanır mısınız? Lavaboya iki kişi gider hale geldik. Akşam düğün vardı. Hepimiz hazırlanıp düğüne gittik. Annem o gün köy merkezinde halamda kalacağını söyledi. Gecenin sonunda köylere dağıtım yapan servisi kaçırdık. Bizim eve patika yoldan nereden baksan 6 kilometre yürümemiz gerekiyordu. Yürümek zorunda kaldık. Işıklandırma yok ve zifiri karanlıkta yürümeye başladık. İnanılmaz bir karanlık ve ıssızlık vardı. Üçümüz de korkuyorduk. Çünkü cin kelimesinin en çok geçtiği köydeyiz. Yaklaşık 1 kilometre falan yürüdük. Hakan'la muhabbet ediyorduk. Tam konu Serkan'a geldi. Serkan dedim. Ses yok. Patika ayrımından sola doğru gittiğini fark ettik. İki dağın arasından akan bir ırmağa doğru yürüyor. Korktum ve bağırdım. Lan ne yapıyorsun sen? Kırık mısın? Diye. Arkasından koştuk. Bize doğru döndü. Seslendiğimizde duymuyor musunuz? Kızın yardıma ihtiyacı var dedi. Sen ne diyorsun dedi Hakan. Sonra işte orada dedi. Tekrar sesin geldiği yere döndü. Kimse yok. Vallahi beni çağırdı. Yardım eder misin bana dedi. Bir bayan ama şimdi yok. O an anladık ki bir cinniya olabileceğini. Daha çok korkmaya başladık. Konuyu dağıtmak için farklı konular açıyordum. Allah'ın izniyle eve 500 metre kala Kasım dayımların evinin yanından geçiyorduk. Civardaki birkaç evden biri. Dayım seslendi. Nereden geliyorsunuz dedi. Elif'in düğünündeydik dayı dedim. Ha iyi bakalım dedi. Sizin evin ışıkları yanıyordu dedi. Olur mu dayı, evde kimse yok ki dedim. Bilmiyorum dedi. Evde kimse yoktu ve ışıklar da karşıdan baktığımızda kapalıydı. Daha fazla korkmaya başladık. Eve doğru ilerledik ama bir şeyin farkına vardığımda sinir küpüne döndüm. Anahtarları almayı unutmuştum. 3. kat inşaat halindeydi. Yamaç merdiveninden tırmanırız, oradan koridora gireriz, açarız kapıyı dedik. Halam iç kapıyı kapatmazdı. Tırmanmaya başladık. Ama o kadar karanlık ki size yemin ederim, karanlık bile insanı korkutmaya yetiyor. Zor bela tırmandık. Evin koridorundan evin giriş kapısına geldik. Annem iç kapıyı da kilitlemişti. İçeriye giremiyorduk. Serkan, kapıyı kıralım, ben bir daha inmem dedi. Hakan ve ben de hemfikirdik. Çünkü o yaşadıklarımız yeterince yormuştu bizi. Hakan kapıya sağlam bir omuz attı. Bir çatırtı geldi.
Bir daha vurdu. Üçüncüyü vurmaya kalktığında size yemin ederim ki kapının arkasından sanki biri kapıyı tekmeliyor. Üçüncü kattan duvarlar kırılırcasına sesler geliyordu. Çıldırmak üzereydik. Serkan korkudan ağlamaya başladı. Hakan ve ben bembeyaz olduk. O kadar korkuyorduk ki gidelim buradan hemen dedim. Serkan titremeye başladı. Tekrar dışarı çıkabilmek için üçüncü katın zifiri karanlığından tırmandığımız yerden inmek durumundayız. Çok zordu. En son ben indim. Koşarak dayımlara gittik. Durumu dayıma anlattık. Orada bir şeyler var dedi. Herkes biliyor. Geceleri ışıklar açılıp kapanıyor sürekli dedi. Kışın evde kimse durmuyor. Sadece yazları gidilir oraya. Irmak konusunu da açtık. Bizim köyde olağan şeyler, cinler bir başkasının kılığına girip davet eder. Eğer fark etmeseydiniz Serkan çarpılacaktı dedi. O günü dayımlarda geçirdik. Ertesi gün anneme anlattık. Kuzenlerim İsviçre'ye gitti. İlk uçakla evlerine döndüler. Biz de birkaç gün dayımlarda kalıp Antalya'ya döndük. Nereden baksanız 5 yıldır gitmiyorum. Gitmem de. Hikaye bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.